Rastgele amca.
Sağ ol.
Maşallah salkım almışsın.
Üzüm salkım, üzüm.
Evet. Sende Karadenizlik vardır abi ya. Bu işi iyi yapıyorsun. Memleket nere abi?
Samsun.
Samsun. Bak nasıl bildim. Evet arkadaşlar.
Ben, ben Adanalı olduğum için ben tutamıyorum. Ben ova çocuğuyum.
Canlı canlı.
Biz tutamıyoruz.
Sende bir kabahat var. Bir yerde hata yapıyorsun. Değil mi usta? İğneleri mi kalın bağlıyor nedir? Evet arkadaş.
Bu da bana el vermiyor, ne yapayım?
Bunun zevki başka ya. Bu gerçekten. Evet, çayır başındayız. Büyükdere'ye gelmeden Sarıyer istikameti. Abimiz maşallah salkım aldı. Şimdi bir daha açacak bakalım. Ne çekecek? Birazdan göreceğiz. Evet, gerçekten Boğaz. İstanbul bir başka memleket. Boğaz'a indim mi bütün stresin, ağrıların, bütün kaygıların biter usta. Böyle temiz hava. Bugün güneş de var. Çok güzel bir hava. Evet, görüyorsunuz. on sekiz derece, aralığın on yedisi, gerçekten böyle bir hava
Benim oltam yok saklı. <laughs>
görülmemiş. Evet, balıkçı ustalar.
Vali değil ya, Cumhurbaşkanı'nın. Ha.
Uber'in oraya diyor.
Usta nevaleyi kapmış getiriyor. Afiyet olsun usta.
Baba sağ ol.
Nereden? Şaban'ın oradan mı?
Yok. Öte şeyden.
Evet, ustamız
Hayır oranları.
Şeyde bir şey yok değil mi kefeli?
böyle
Kefeli'de bir şey yok. Şey, valinin hiçbir yerde yok orada.
denizden kaptı yemeğini.
Var. Şunu kovalıyorlar şu an.
Nerede?
Bisiklette de
İyi değil mi ne?
insan gücüyle her şey parasız getiriyor vallahi.
Hayır Kapı ile Huber'in arasında değil mi? Orada yok yok. Yok yani bunlar ufak da orada.
Evet, bunlar istavrit tam değil de kıraça diyebiliriz bunlara.
Başka da yok. Orada da yok, orada orada.
Kıraça.
Şaban'ın arası şey.
Hiçbir şey yok.
Demeyecek ağ attıydı koca tekne ta dibine kadar.
Bunları ne kadardan tuttun ustam? Kaç saatte tuttun bunu?
Hadi rastgele kolay gelsin. Ben kaçtım.
Bir saatte ustam kovayı.
Ne oldu, almadın sen şey çaparıyla?
Yok ben tutayım orada gidiyorum yemeğe.
Evet, şöyle bir tane çoktandır balık tutmuyordum. Evet.
He?
Yakıp almadın.
Yok atmadım işte.
Canlı canlı.
Bakarız.
Evet.
Atıyorsun bekliyorsun onları işte o.
Ha uzun.
Şurada daha büyük istavrit tam bu.
Vuracak be.
Şu kıraç arkadaşlar.
İstavrit atıyorsun geliyor, atıyorsun geliyor.
İki tane istavrit aldığında ona bedel boş.
Şu da istavrit.
Hadi kaçtım. Zaten ufak zaten bu kadar.
Hadi
Büyük olsa diyorum eyvallah.
Sen istavrite atmıyor musun usta? Ne var? Lüfere mi atıyorsun?
Burada lüfer olmaz. Bu saatte olmaz.
Olmaz mı? Bu saatte olmaz. Tamam. Ustalarımız tecrübeli. Şimdi attı kamışı. Ufak ufak sarıyor ustamız. Evet, şimdi Böyle ucuna bakıyor, titriye, titriyorsa vuruyordur. Böyle ucu. Biz eskiden ucuna zil koyardık. Böyle. Evet, gerçekten manzara müthiş. Çayırbaşı ailecek gelmişler. Çocuklar. Ne güzel. Evet. Şu karşıda gördüğünüz üçüncü Boğaz Köprüsü arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Şurası Büyükdere. Şurası Çayırbaşı. Evet, arkası da orman. Evet, gerçekten Çayırbaşı Büyükdere muazzam bir yer. Samsunlu abimiz çekecek. Ustam isminiz neydi, bağışlayın.
Abi bak beni çekme sakın ha.
Yok şey, balıkları çekiyorum.
Bak beni, beni çekersen o internette internette görürsen var ya seni bulurum ben hiç.
Tamam. Yaparsın şeyi, sırf kamışı çekiyorum ustam benim.
Ha, ben bulurum abi, ben bulurum. Bakın bak. Abi sen başkaları çek, bizi çekme.
Tamam.
Kısmetimizi kapatıyor. Kısmeti bırak, ben sevmem öyle şeyler. Hayatta internette kendimi görmeyi.
Aman. Evet, salkım geldi. Ustayı çekmeyelim. Tabii hakkıdır. Sırf balıkları gösteriyoruz arkadaşlar. Ustamıza saygımızı bu kadar gene izin verdi. Evet. Bu sefer birkaç tane boş var. Ama gene de fena değil. iki, dört, altı, sekiz, on, on ikili.
Böyle bir kanala falan mı çekiyorsun abi?
Yok sırf balıkları çekiyorum ustam. Rastgele ustam size.
Hadi.
Şöyle son kovayı final yapayım.
Tamam yok.
Evet usta.